Herkese merhaba. Amerika'dan İngiltere'ye F B A yaparken depoda nasıl hesaplama yapıyoruz beraber inceleyelim. BetaPrep ana sayfamızda F B A, yeni F B A gönderi seçenekleriyle ilerliyoruz. Biz ürünlerimizi Amerika'dan İngiltere'ye göndereceğimiz için gönderilecek yeri İngiltere, daha sonra kargo firmasında FedEx seçip ilerliyoruz. Kolimize ASIN ya da ASIN'leri ekledikten sonra ürün ekle diyoruz ve kaç tane göndereceksek yazıyoruz. Örneğin bu ürün için yüz tane gönderdiğimizi varsayalım. Boşluğa tıklıyoruz ve hesapla diyoruz. İngiltere'ye ürün gönderirken talep edilen hizmetler kısmından F B A International bölümünde yer alan, e, İngiltere gümrük vergisi filtresini açmamız ve unutmamamız gerekiyor. Bu filtreyi eğer bu gönderide birden fazla koli varsa her koli için ayrı ayrı yapmamız gerekiyor. Ve yine varsa farklı bir talep ettiğimiz bir hizmet açabilir ya da kapatabiliriz. E, toplam maliyetimizi sayfanın sağ alt, e, kısmında, birim başı maliyetimizi de paket içeriğinde ürün başı maliyet olarak kolinin sağ altında görüyoruz. Depolarımızdan koli ya da palet gönderirken dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta da kolilere ne kadar çok ürün koyarsak o kadar, e, az maliyet olması. Yani biz kolilere ne kadar fazla ürün koyarsak maliyetimiz o kadar azalacaktır. Eğer yüksek hacimlerde gönderim yapacaksanız çok daha uygun fiyatlarla depolarımızdan paletli gönderim de yapabilirsiniz. Sizler de kolilerinizi veya paletlerinizi mümkün olduğunca dondurmaya çalışarak hesaplı fiyatlarımızdan faydalanabilir, daha iyi rekabet edebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar dileriz.